Da ben yorgunum yorgunum yaşadığım yıllara ya baksana dargunum yaşadığım yıllara ya baksana dargunum. Nefes etmiyor.
Kar üstünde kayarım, yirmi dörttür ayarım. Sensiz geçen günleri yaşamadım sayarım. Şu karşı gita bak, da çık da bak. Beni beğenmiyordun, aldın sola bak. Gecelerin içinde tanıdım olanı. Hovardalı gider gede, ey gidi Muhammed'im de geçtiler kulağını. Ding.
Eski günler hep bitti. Ettiler beni deli.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ey gidi şenol duran, daha dönmezler geri. Yaprak düştü dibine, çürük gazel oldu. Ya bak şenol duran yıllar nasıl hep geçti. Bizi nasıl kocattı, bizi nasıl kocattı. Hey.
Kardeşinin oğlu. Hoş geldin. Hoş bulduk abla.
Sunan'ın
Amca devam devam.
Bu attan bunun dayısı oluyor değil mi?
ah, ah, ah.
Sen çek de. Sen çek de baba.
Sen çek çek.
Bir de söz söyle arada. Heh.
Hadi amca söyle.
Şu
Gökteki yıldızları serim doksan doksan. Güzelliği yerinde biraz akıldan noksan. Gökteki yıldızları sayarım seksen seksen. Çok seviyorum seni e Muhammed'im bilsen. Gökteki yıldızları sayarım yetmiş yetmiş. O ne kadar güzellik beni yeyipti gitmiş. Gökteki yıldızları sayarım altmış altmış. Ya bakın Muhammed'im da Mevlam neler yaratmış.
sağ ol, sağ ol.
Olur olmaz sözleri derim güzelim derim. Dinle Muhammed'im. Ettiğiniz alkışa da çok teşekkür ederim.
Ver karşılığını, ver karşılığını.
Karşılık.
Vallahi mı?
Mardin'imi takayım dayı, baksana kola kola. Geldi benim kaptanım, müsaade eyle bize. Kalkıp düşelim yola, o gelsin hastaneler. Ya bak bekleyi bizi, yok zamanımız dayı. Söylerdik dayı da memnun ederdim sizi.
Suyun altında desti de dolsun güzelim dolsun. İstanbul'a gidiyorsunuz da yolunuz açık olsun.
Yolunuz.
Bacanak deva bir şey daha yeni başlamış. Yollarımız çok uzun. Bitmez bu işin sonu. Devam edersek bacanak.
Ben tanıdım, kusura bakma. Tanıdım. Kahvede yukarıda cenazeye gelmiştik.